Bir günü hayal edin. Kapınız çalıyor ve kapıyı açtığınızda yardıma ihtiyacı olan birini görüyorsunuz. Sizden su istiyor. Siz de kibarca evinize alıp öğlen yemeğine davet ediyorsunuz. Yemek sırasında yaptığınız konuşmalardan bu kişinin kalacak bir yerinin olmadığını anlıyorsunuz. Cömert ve misafirperver biri olarak ona evinizde kalma teklifinde bulunuyorsunuz. Ancak sabah uyandığınızda bu kişinin sizden izinsiz bir şekilde tüm ailesini evinize getirdiğini fark ediyorsunuz. Durum bununla da kalmıyor.
Jacob, you know this is not your house.
Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this.
You are stealing my house.
Ev sahibi olduğunu iddia ediyor ve sizi evinizden çıkartmak istiyor. Bu duyguyu benimle hayal ettiniz mi? Bu, Filistinlilerin kendi topraklarında yaşadığı şeyin ta kendisidir. Tarihi doğru ve objektif bir şekilde okumak önemlidir. Ev sahibi ve izinsiz misafirin günümüzde kimleri temsil ettiğini anlamak adına perspektifi geniş tutmak esastır. Filistinli kardeşlerimize dualarımızı esirgemeyelim.